Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine hep beraberiz. Bugün sizlerle beraber papağan yakalayacağız. Şu an karşı taraftalar. Onları ekmekle kandırıp buraya çağırmaya çalışacağım. Normalde bizim bahçede öyle ağaç olmadığı için gelmiyorlar. Ama ben buraya ilk geldiğim zamanlar eşimin ailesiyle üç ay oturmuştum. Sonradan burayı alıp buraya geldik. Orada alıştırmıştım. Her gün sabah saat onda. Yani beş dakika aşağı beş dakika yukarı. Sanki böyle saatleri var gibi. Her gün gelip mutfağın camına vurup yemeğini alıp gidiyorlardı. Kamuşla mamuş geldi. Len! İstiyorsunuz mu? Gel. Gel. Gel kapıya gel. Gel. Dur lan dur, sakin ol, vereceğim. Gel lan. Gel buraya. Aferin. Çok uslu benim çocuklarım ya. Ama ne kadar güzel ya. Nasıl, güzeller mi? Bir selam deyin. Hello everybody. Kamuş. Lan oğlum bir kameraya bak. Kafesin içinde hapsetmenize gerek yok. Her gün saat on dedim mi direktmen mutfağın camına geliyorlar. Camı gagalarıyla vuruyorlar, yemeğini istiyorlar. Hadi yiyin yemeğinizi, sonra gidin. Burada da bunları yakalamak istiyorum. Yani yakalamak derken e, zaten iki kere gelseler ekmek versem artık hep buraya gelirler. Yani hemen alışıyorlar bunlar ama diğer beyazlar öyle değil. Deneyeceğim bakalım getirebileceğim. Birkaç kere çağıralım. Gel. Ha. Gelmiyorlar. Ama bunları alıştıracağım yakında, görürsünüz. Gel. Gel lan. Bak orada. Ulan gel ya. Bak şu bahçe dolu ya. Gelmiyorlar. Pes etmek yok.
Şunlara bak, adam yemek yiyor, onu kuşatmışlar ya. <laughs> Birazdan elinden alırlar bak. Bunlar diyorum ya haydut, boşuna demiyorum ya. Şimdi kraker aldım. Şurada var. Çağıracağım bak, hepsi gelecekler. Kamerayı da değiştireyim. Senin. Oğlum dur. Gel. Bu da senin. Bu da senin. Almayan. This is your. This is your. Any. This is your. Hani bir laf var ya, gerçekten doğru. Ee, hasta olacak adamın ayağına doktor gelirmiş. Müşteriye geldik. Burada varlardı. Ben de önce biraz ekmek verdim. Kadın küçücük verdi cimri. Gittim bir tane kraker satın aldım. Onu verdim onlara. Vallahi güzel oldu ya. <laughs> Şansa böyle güzel bir video geldi ya. Yani bunu uzun zamandır sizlere göstermek istiyordum işte buradaki, ama dışarıda bayağı bunların çeşitleri var yani. Böyle çeşit çeşit renk renkler. Yine görürsem yine çeker atarım böyle.
Good boy.
<laughs>
They've eaten all my bread. I gotta buy more. Yeah. Look how many you've end up with. Now I end up with all them too. Have you got the one that comes with the